Şimdi ben, hepiniz onu çok iyi tanıyorsunuz. Sevecenliği, kucaklayıcılığı, dürüstlüğü çok iyi biliyorsunuz. Ama ben onu şimdi kendi dilinden size anlatmak istiyorum. Yıl bin dokuz yüz yetmiş yedi. Şevket amca burada mı? Muhakkak gelecekti, buradaymıştır. Şevket amca Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediye başkan adayı. Kendisi de ondan önceki Cumhuriyet Halk Partisi'nden seçilmiş bir belediye başkanı ve görevi teslim edecek. Ve o zamanlar miting alanı hükümet konağının yanındaki Atatürk büstünün orada bir miting var. Mitingde babam konuşuyor ve kendini anlatıyor. Diyor ki, bana beceriksiz dediler, iş bilmez dediler, deneyimsiz dediler. Şunu dediler, bunu dediler, onu dediler. Ama bir şey diyemediler. Hırsız diyemediler, hırsız diyemediler. Kimse, kimse, sağcısı solcusu, muhafazakarı devrimcisi, onun ne kadar dürüst olduğunu çok iyi biliyordu. Ama maalesef bizde, siyasetimizde dürüst insan bulmak çok ender olduğu için hep onun dürüstlük yanı ön plana çıkmış, yaptıkları konuşulmamış. O genel konuşmasında şöyle diyordu. Bir tavuk bir avuç içi kadar bir yumurta meydana getirir, dünyayı yıkar. Koskocaman bir kısrak, kocaman bir tay doğurur, gıgı çıkmaz. Ben koskocaman bir tay doğurdum, gıgım çıkmadı dedi. Ve evet, dürüstlüğünden birkaç örnek vereceğim. Belediye başkanı Anamur'un ilk imar planını çıkaracak, Ankara'ya gidiyor. Muhasebecisi kim şu an hayatta mı, kim olduğunu bilmiyorum. Kendisi anlatıyor, belki buradaysa paylaşır. Efendim? Ali Özdemir abimiz. Ee, harcırah veriyor kendisine. Harcırah avansı veriyor. Belediyenin arabasıyla gidiyorlar Ankara'ya. Babam otelde kalmıyor, arabanın içinde yatıyorlar. Harcırahı harcamayayım diye. Fazla para harcamayalım diye. Neyse, verilen paranın dörtte birini harcamış. Geliyor Ali Bey'e, Sayın Muhasebe Müdürüm diyor, buyurun diyor, bu kadar harcadık, bu para şey, başkanım manyak mısınız siz diyor. Bu sizin hakkınız diyor. Böyle şey mi olur? Bu harcırah sizin hakkınız. Bu devletin size verdiği bir şey. Yani bu kadar devletin ee, Parasını son kuruşuna kadar savunan e, bir kişiydi. Evet, e, aynı zamanda e, Anamur Girne Ortak Barış Şenliği'nin e, başlangıcını yapan, Anamur'u ülke çapında tanıtan, hiçbir ilin o zaman festivali yokken Anamur'un e, bir festivali olmasını sağlayan ve bugün kimse bilmez, Sezen Aksu'nun Anamur'da ünlü olduğunu biliyor musunuz? Minik Serçe ismini Anamur'da aldığını biliyor musunuz Sezen Aksu'nun? Anamur'da ünlü oldu. Ee, Anamur'daki te- televizyon programlarına çıkarak ismini Minik Serçe ismini de burada aldı ve <clears throat> e,